Teknoloji ve yazılımın en çok geliştiği konulardan bir tanesi satış yönetimi, müşteri yönetimi. Yöneticilere sorduğum zaman müşteriyle ilgili o kadar detaylı bilgileri var ki bazen hayret ediyorum. Ancak kendileriyle çalışmayan müşteriler hakkında fazla bilgileri yok. Rakiple çalışan müşteriler hakkında da fazla bilgileri yok. Yani bu ürünü hiç kullanmayan müşteriler kimler? Bilmiyorlar. Niye bizimle çalışmıyorlar da rakiple çalışıyorlar? Orada da rivayet muhtelif. Biz pahalıyız, rakip bizden önce girmiş piyasaya gibi anekdotlarla açıklıyorlar. Bence önümüzdeki dönem iyi satış müdürleri, iyi pazarlama müdürleri, müşterinin neden kendileriyle çalışmadığını, neden rakipleriyle çalıştığını da bilenler arasından çıkacak.